Arkadaşlar bugün mimarlık et, mimarlık günü için D A S AYBU etkinlik düzenliyor. Arkadaşlar bu videoda bugün birlikteyiz. Bu videoyu ben yönetiyorum. Ekip <laughs> hazırlıklar tamamlanıyor.
Çok çok eskidir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kurulmuş, düşünsenize. Yani e, ve size çok ilginç bir şey söyleyeyim. E, ben hani e, kendi mesleğini lütfen sen de temsil et dedikleri için ben Ankara Ticaret Odası'nda da on üç yıl meclis üyeliği yaptım. E, projelerle ilgili aldığımız çeşitli ödüller var. E, ulusal ve uluslararası ödüller. Çoğu aslında uluslararası ödül. Yeni sayılabilir ama e, muhakkak e, bu, bu Revit konusunda aman arkadaşlar çok önemli ileride. E, Revit bilen bir e, mezun diyelim birisi e, işe girme konusunda çok daha avantajlı oluyor. Yapı türleri var uğraştığımız. E, bunların arasında biz yaşam merkezleri diyoruz. O ilk önce onları koyduk. Onlarla bir başlayacağız ve farklı yapı tipleri de var. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey oldu. Bizim e, Türk Serbest Mimarlar Derneği'nde e, bir yapı bir mimar diye bir seçki yaptı bir jüri ve hani öyle bir sergi açıldı. Bizim ofisle ilgili de Armada'yı seçmişler. Armada'yı koydular. Yani doğru, Armada bizim ilk projelerimizden birisi. İlk göz ağrım, ilk göz ağrımız bile desem doğrudur. <clears throat> Ama bizim ofisin hani toparlanmasında, ayağa kalkmasında, açıkçası biraz da tanınmasında filan çok faydası oldu ve bir sürü ödüller aldık. O çok güzel oldu. Çok güzel ödüller aldık. Fırsatınız olursa bir daha gittiğinizde çatıya çıkın. Çatıda çünkü e, çok güzel e, böyle aktivitelerin falan yapıldığı bir e, şey yaptık. Bir alan oluşturduk. Çok güzel kullanıyorlar orayı. Bir de girişte, şu resimde olduğu gibi girişte orada e, içeri doğru çekerek girişi orada küçük bir plaza oluşturmaya çalıştık. Mesela bu açılış gününden bir fotoğraftı. E, parkla bütünleşmeye çalıştık. E, burada bir sürü çabalar var. Kule tabii Ragıp abinin, Ragıp Buluş, rahmetli Ragıp abinin kulesi. Çok güzel bir kule. O e, ne diyelim restore edildi, renove edildi. Biz baza kısmını yaptık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar, iyi dersler herkese.
Çok sağ olun. Bir, e, arkadaşlar kaybolmayın, bir fotoğraf alalım.
Elma olabilir.
Ekip karnını doyuruyor. Ben kendimi gösteremiyorum. Görünüyor mu?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Yiyecek
Bunları yemek teşekkür ederim. Rica ederiz.
Çizim yapmamız gerekiyor.
Rukiye neredesin? Artık ekibin doyması lazım, enerji depolaması lazım. Etkinlik bitti ama. Yunus. El salla. El salla.
Evet.
Şu an ekip çay demliyor.
Çizim
Bence siz gidin derse.
Çizim yapıyorum.
İyi dersler.
Çaya gelin.
Çaycı olduk.